Kimin çalışmasıyla milletvekili oldum. Rize'de biz 1973'te birinci parti olduk. Birinci partiydik. İki milletvekilimiz senatör çıkardı. Ama ondan sonra şansımız yaver gitmedi. Ama görüyorum bu masanın çalışmasını, teşkilatın çalışmasını, arkadaşların çalışmasını, artık kabuğu çatlatmak üzereyiz. Ben bir tane değil bu seçimde iki milletvekili istiyorum. Belediye başkanlarının çoğunu kazanmanızı istiyorum. Kazanacağız da. Ama durup dururken olmaz. Ben şimdiden söz veriyorum eğer hayattaysam. 85 yaşındayım. Heyecanımı kaybetmedim. Ben hayattaysam bu seçimde seçime bir ay kala Rize'de gelip partimde oturacağım. Yönetimim, komitemiz, seçim komitemiz ne derse onun emrine uyarak eğer 3-5 tane, 10 tane benim yaşımda kimse kalmışsa gelip oy isteyeceğim. Biz bu sistemden kurtarmak mecburiyetindeyiz. Yalnız ben değil, bu masa tümüyle Rize'ye gelmesi lazım. Tümüyle çalışması lazım. Yani biz bu sistemden